Sizlerle Skywars'ta birlikteyiz. Başlıyoruz. Skywars açalım. Girelim bakalım. 1 0 başladı. Evet. Adımız burası. Uçaktayız daha. Oo. Tamam, bu güzel. Evet. Şu etleri alalım. Et bol. Şunu al, şunu al. Şunları alalım. Bunu alalım. Bunları alalım. Şunu al. Al. Şimdi bir bot alalım. Hadi be, aç. Zıplama büyümüz var yalnız. Öf. Zıplama büyüsünü hiç sevmiyorum. Bir tek göğüslük. Göğüslük çıktı buradan. <coughs> Evet. Benim aklımda bir fikir var. Ya da yapmayayım onu. Alalım bütün bulutları. Evet. Şimdi geçelim ortaya. Orta mıdır nedir artık? Ama oyundan attı ya. Özür dilerim arkadaşlar. Burada bir lav var. Yanmıyorum la he. Oha, chest gördüm lan. Chest. Chest. Aç aç aç. Açılmıyor. Dur şuraya Türk var mı yazalım. Olan yazabilir da. Yazılmıyor. Girelim oyunumuza. Başlayalım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başlıyor. Oğlum bu kadar adam mı yapılır ya? Tövbe tövbe. Al bakalım blokları. Al bunu. Bunu al, bunu al, bunu al. Bunu giy giy. Bana bir donla bir göğüslük gerek. Aa, alt katta var la. Ve Geliyor. Aha. Dövdü beni. Nasıl gördü beni be? Öf. Evet. Şimdi onun adasındaki chest'i alalım. Alınmıyor. Şimdi şunu öldürelim be. Ve aşağı atladı. Gördüğünüz gibi böyle uçarken öldürebiliyoruz. Çok güzel bir şey aslında. Nasıl öldürdü o adamı? İkinci elimize geçelim. Diğer videomda nasıl açtığımı göstereceğim. 0 0 0 14 0'da. Direkt ortaya gideceğim. Bu sefer. Benimle oynamak istiyorsanız yorumlarınızı beklerim. Yani iki kişiyi uzaktan oynamayı göstereceğim ben size. Sizlere. Evet, şunları alalım. Alalım bunu. Bunu al. Bunları al. Al bunu. Al şunu. Şunu al. Evet. Oldu. Şimdi şuradaki adaya geçelim.
Öldüm işte. Çıkıp tekrar girelim. Beklemek istemiyorum çünkü. <clears throat> Çünkü saat 9 olmuş. 9.30. Girelim tekrardan. Hadi. Heh. 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Bu sefer arıların üstündeyiz. Arılar. Danan, danan, danan. Aa, o arıyı almak istiyorum. O arı benimdir abi. O arı benimdir. Şimdi hemen blok alıp buraya geçelim. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Evet. Giy şunları. Şunu da al. Evet. Şimdi geçebiliriz oraya. Adam aşağı düştü zaten. Gidebiliriz artık onun şeyine. Kulesine. Yaklaştık. Benimle oynamak istiyorsanız altı yorum atın ve beraber oynayalım arkadaşlar. İşte bu kadar basit. <clears throat> İşte arıyı aldım. Arı benim za.
Oo, balta çıktı. Al şunları. Al şu ikisini. Al şu 45'i. Şimdi şuraya gidelim. Burada chest yok muydu? Lan ben burada chest gördüm. Şimdi diğer araya gidelim. Ya da ortaya geçelim. Burada chest. Bakmıştık. Ödüm koptu. Hadi ya. Ortanın yönünü gösteriyor galiba bana. Diğer bölümde Skywars server nasıl açılır onu göstereceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Gidelim şimdi. Arkadaşlar burada eğilmezseniz düşersiniz söyleyeyim. Çünkü eğilirseniz bloktan düşmezsiniz. Şimdiden bunu da söylemiş olayım. Evet. Gidelim. Ortaya gittiğimizde çok güzel bir yöntem var. Onu uygulamayacağım ama. Çünkü biraz işe yaramıyor. Böyle bir şey yazıyor işte. Login, place login diye bir şey. O ne demek onu da bilmiyorum. Beraber survival oynamak istiyorsanız 0.14.0'da bana yorumlarınızı atın. Ben yorumları za yazacağım. Za. Evet, oradan bana benim yorumuma tıklayıp yanıtla deyip bana söyleyin bir IP adres. Ben de o IP adresi yazıp siz de oyuna girersiniz. Ben de IP adresi yazıp kim kazandı la? La biri kazandı. Kim kazandı? Kim kazandı? Bloklarım gitti. Ha, üçüncü elde oynayalım arkadaşlar. Üçüncü elden sonra videoyu bitireceğim. Ben de ortaya gidelim. Oğlum orta ne öyle ya?
Yazayım şuraya. Aa. Yazılmıyor. Alalım. Şunları alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Şunları alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunları alalım. İşte bu kadar. Şimdi direkt ortaya gidelim. Burak çıktı bu arada oyundan. Furkan da öldü. Bilerek attırdı galiba. Furkan da cute oldu. Gidelim ortaya. Yine güzel yöntem uygulamayacağız. Çünkü pek işe yaramıyor söylemiştim. Bunu da basalım. Bas. Bas. Şimdi bas. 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 Evet. Burada parkur var. Aa, bunu nasıl geçelim ya? Bunu nasıl geçelim ya? Gidelim hadi. Oo tamam. Güzel bir baltamız oldu artık. Şunu alalım. Bunu alalım. Bunları alalım. Bunları alalım. Evet. Evet arkadaşlar, öldük gördüğünüz gibi. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.